Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni gelen bir başarım görevini yapacağız. Yeni gelen haritanın başarının görevleri var, onları göstereceğim. Rondo haritasında geçen 4 başarım görevi, fazla uzatmadan hemen görevlere geçelim. Şöyle bir rondo haritası giriyorum. İlk olarak bir şeyimiz var, genelde yerde de çıkıyor, biz yerde bulamadığımızdan dolayı marketten alıyoruz.
Marked a location.
Şöyle marketten fişeğimizi alıyoruz. Bu fişek KAVR fişeğidir. Şöyle gördüğünüz gibi yukarıdan şu şekilde şeyler iniyor. Birincisi tamamlandı. İkincisi olarak da rondoya özel şöyle bir silah geldi. Bu silahla adam öldürmemiz lazım. Şöyle ileriden ses aldık, çatılardan oynuyoruz. Adam öldürme görevini de böyle tamamladık. Üçüncüsü olarak da rondoyu koruyan muhafızlar var. Onların da yerini şöyle gösterdim, yerde bulabilirsiniz. Buraya gelip bu muhafızları öldürmeniz lazım. Bir tanesini öldürürseniz yeterli ama dikkatli olun. Bazı muhafızlar drop silahları ile kuşatılmış. Şöyle muhafızları da öldürdük. Son olarak da win almamız lazım. 3 tane win'den sonra öbürü görevde tamamlanıyor. Win alamazsanız bile bu yaptığınız 3 görev sayılıyor. Biz şöyle maç sonuna kadar kalmaya çalıştık. Son alanda 50 kişi kaldı. Halanın sınırında pusuya yakalandık ve orada öldük. Yani rondo haritasında 3 tane win alırsanız öbür görevde tamamlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi yaptıklarımızın hepsi sayıldı. Sadece win kaldı, onunla da uğraşmak istemiyorum. Videomuz bu şekildeydi. Beğenip takip etmeyi unutmayın.